Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz yarım kalan bir turum vardı. Onu tamamlamak için 4 gün sonra yola çıkıyoruz. 5 Kasım'da Mersin'deyiz. 6 Kasım'da Adana'dayız. 7 Kasım'da mola veriyoruz. 8 Kasım Antep, 9 Kasım Elbistan, 10 Kasım Kayseri, 11 Kasım Niğde ve 12 Kasım Aksaray'dayız arkadaşlar. Sizi görmeye geliyoruz. Yakınlarda kalıyorsan sizi de bekliyoruz. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin'de sert bir düşüş geldi. Bu hareket normal mi? Hemen buna değinelim arkadaşlar. Evvela 74 binlerden gelen bir düşen trend hattımız vardı. Ve biz bunu kırdık yukarı yönlü, doğru mu? Neredeyse rekoru tazeleyecekken son anda birden geri çekilip sert bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Yani insanlar rekor gelecek diye beklerken birden 69 binde bulduk kendimizi. Bu normal bir hareket mi? Şimdi arkadaşlar normal şartlarda düşen bir trend kırıldı mı bir retest düşüşü bekleriz. Doğru mu? Yani kırdı, onay için bir retest hareketi yapar. Şu anda onu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu hareket oldukça doğal, organik ve normal bir harekettir. Ama bazı detaylar var arkadaşlar. Şimdi bu düşüşün devamı gelir mi? Mesele de o. Düşüşün devamı gelmemesi gerekiyor normalde arkadaşlar. Yani artık bu bölgelerde tutunup, ya biraz altına gidebilir, önemli değil. Ama bu bölgelerde tutunup tekrar yukarı yönlü manevra yapmasını beklememiz gerekiyor normal şartlarda. Ama şöyle de bir detay var. 4 gün sonra seçimler var biliyorsunuz ve uzun zamandır işte Trump seçilecek, boğa gelecek gibi gibi analizler yapanlar oldu. Ve birçok kişi Amerikan seçimlerinden sonra rally bekliyor ve ona göre de yatırım yaptı, doğru mu? Ve bu çalışacak mı? Yani herkesin istediğini verecekler mi? Bu her zaman bir soru işareti oluşmuştu bende biliyorsunuz. Ama düşen trend kırıldığı için ben tekrardan mala girdim. Ve şu anda izlemedeyim arkadaşlar. Tekrar satacak mıyım? Bilmiyorum. Zaman gösterecek arkadaşlar. Az sonra detaylı değineceğim bu konuya zaten. Neyse, buraya kadar her şey cepte. Düşen trend kırılıyor, retest ediliyor. Kısmetse buradan gideceğiz. Doğru mu? Şimdi haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafiğe baktığımızda aynı grafiğimiz haftalık bazda bir de Bollinger bandıyla harmanlanmış. Tamam mı arkadaşlar? Biz Bollinger üst bandına iğne attık. En tepeden beri ilk kez iğne attık arkadaşlar ve şu anda sert bir düşüş yaşadık. Ve haftalık bazda tablo bu şekilde arkadaşlar. Yani Bollinger üst bandı önemli bir direnç mi? Evet, oldukça önemli bir direnç. Yukarıdan aşağı uzun bir iğne görüyor muyuz? Evet. Bu tehlikeli bir şey mi? Evet.
Ve atıyorum haftalık kapanışı da düşen trendin altında kapatırsak ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman sıkıntı olabilir. Niye? Haftalık bazda ya mezar taşı mumu atılacak veya ters çekiç mumu atılacak. Yani bu iyi bir şey değil. Hele bir de trendin altında kapatırsa. Şimdi sabırla bekliyoruz. Düşen trendten tepkiyi aldık. Tekrar yukarı ivmelenmesini bekliyoruz. Ama haftalık kapanışı da dikkate alacağız arkadaşlar. Malum bir ters köşe operasyonu çekebilirler ve birçok kişi zarar edebilir bundan. Doğru mu? Biz de büyük zarara girmemek için ona göre gerekirse zarar kes bile yapabiliriz. <clears throat> Adım adım gideceğiz. Beni tanıyan bilir arkadaşlar. Ben gözün yaşına bakmam. Sattım mı satarım yani. Anlatabildim mi? Ama şimdilik haftalık kapanışı bir izlemek gerekir. Bir tık altında kapattım mı ne olur? Bakın 1. Düşen trendin altında kapatmış oluruz. 2. Haftalık üst banttan sert bir satış yemiş oluruz. Hem de uzun bir iğneli bir şekilde bir mum atmış oluruz. 3. Tether dominansı arkadaşlar. Muhtemelen haftayı ne yapar? Yükselen trendin üstünde kapatır. Bu sefer burada da fake bir kırılımdan söz etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar Others dominansa gelelim. Biliyorsunuz bu grafik altcoin'leri temsil ediyor. Ve kafamın karışık olduğundan bahsettim daha önce arkadaşlar. Tether dominansı yükselen trendi kırıyor. Others dominans da yükselen trendi kırıyor. Bu ne anlama geliyordu? Eğer Others düşerse altcoin'ler düşer. Tether dominansı desteği kırarsa da Bitcoin yükselir. Altcoin'ler de normalde yükselmesi lazım. Ama Others dominans <clears throat> desteği kırdığı için ne oldu? Bitcoin tek tabanca gitti. Aslında grafikler bunu gösterdi. Doğru mu arkadaşlar? Ve hala biz yükselen trendin üzerine atamadık Others dominans'ta. Ve Tether dominansında da üzerine atmak üzereyiz. Şimdi arkadaşlar bu iki çelişki vardı biliyorsunuz kafamı karıştıran. İkisinden biri sahte bir kırılım yapmıştı. Doğru mu? Others dominans desteği kırdı, Tether dominans desteği kırdı. İkisi zıt şeyler. Hangisi gerçek kırılım yaptı? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Doğru mu? İşte bu sorunun cevabı şudur. 1. Düşen trendin altına tekrar düşeriz. 2. Haftalık kapanış düşen trendin altında gelir. 3. Aynı anda da Tether dominans yükselen trendin üstünde haftayı kapatırsa o zaman arkadaşlar muhtemelen insanları tuzağa çektiler diyebiliriz. Ve düşüş gelebilir. Sert bir düşüş gelebilir öyle bir durumda. Dolayısıyla haftalık kapanışı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl kapatacak. Duruma göre nakite geçerim veya malda kalırım. Sizi bilgilendireceğim bu konuda. Devam edelim. 2 aylık kapanışımız geldi arkadaşlar. Uzun dönemdir şu grafiğe değiniyorum biliyorsunuz. Yani 2 aylık grafikte tepeden satı verdim arkadaşlar, böyle ayı piyasası yaşanıyor. Gördünüz mü?
Ve şu anda bir kesişim var. 2 aylıkta teyidini bekliyorduk ve gece kapanışıyla birlikte teyidi geldi arkadaşlar. Bir kesişim görüyoruz. Yani iyi bir şey mi bu? Değil tabii ki arkadaşlar. Bakın bir önceki kestiğinde son kez bir ikinci tepeyi yapıyor. Sonra ayıya giriyor. Ondan önce kestiğinde direktman ayıya giriyor. Şu anda da kestik biz. Şimdi arkadaşlar daha önce kestikten sonra ikinci tepe yaptı ya. Şu anda da biz aslında ikinci tepeyi yapıyoruz. Şöyle düşünün. Bakın rekora gittik. Sert düştük, bir daha rekora geldik. Yani ikinci tepeyi yapmış oluyor zaten. Benzeri bir durum bir daha mı yaşanacak acaba? Önemli midir? Evet önemlidir. Bu sinyal önemlidir. Yani dediğim gibi şimdilik haftalık kapanışı bekliyorum. <clears throat> Hazır olun arkadaşlar. Belki kapanış çok kötü gelecek ve biz nakite geçeceğiz. Yani buna şimdiden hazırlıklı olun. Bu açıklamayı da pazartesi günü yaparım muhtemelen haftalık kapanış geldikten sonra. Diğeri de aylıkta arkadaşlar. Alttaki indikatörümüz böyle saç şeklinde devam ediyor. Bakın aylık kapanış geldi. Yukarı kıvrılmadı, tam tersi aşağı iniyor. Şimdi geçmişe baktığımızda böyle aşağı indiğinde neler oluyor? Gördüğünüz gibi düşüş derinleşiyor. 2021 boğasında bakın mesela ilk tepeyi yapıyor Bitcoin 65 binde. Bu indikatörde tepe yapıyor orada. Ondan sonra Bitcoin düşüyor 28 bin dolara. Oradan bir daha 69 bine gidiyor. Ondan sonra ayıya giriyor. Şimdi bir daha 69'a gittiğinde bu indikatör neredeydi? Hemen hemen bu bölgelerdeydi arkadaşlar. Benzeri bir senaryoyla mı karşı karşıyayız? Yani şöyle yukarı kıvrım görsek güzel olurdu arkadaşlar. Bakın mesela kıvrım gelmedikçe aşağı doğru gidiyor. Gördünüz mü? Ve aşağı doğru indikçe de Bitcoin de aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Yani bu indikatörü de ciddiye almak lazım. Diğeri de arkadaşlar bizim şu sell yazan indikatör. Bu da hala aktifte beklemekte, bilginiz olsun. Şimdi indikatörlerin dışında geçen gün olumlu sinyallerden bahsettim. Mesela MACD haftalıkta al verdi. Golden Cross geldi. Ichimoku olumlu kesti. Yükselen tepe yapıldı. Düşen trend kırıldı. Bakın bunlar ciddi olumlu sinyallerdir. Böyle bir durumda denenmesi gerekir. Mala girilmesi gerekir ama sinyaller tersine döndü mü o zaman maldan çıkmak gerekir. Bunları neden gösterdim? Bunlar hala bekliyor arkadaşlar. Hala bu sinyaller aktif durumda. Doğru mu? Bunu da dikkate alacağız. Yani gaza gelip işte Bitcoin 100 bin olacak, 200 bin olacak değil. Adım adım gidiyoruz her zamanki gibi. Beklentilere göre değil, adım adım gidiyoruz. Son olaraksa 2 haftalıkta şöyle bir indikatörden bahsettim. Yeşil beyaza dönünce ne oluyor? 2 haftalıkta. Doğru mu? Buna bakmıştık. Yeşil beyaza döndü mü ayıya giriyoruz. Yeşil beyaza döndü mü ayıya giriyoruz. Yeşil beyaza dönmüş mü? Dönmüş. Tamam.
Tehlikeli mi? Evet, bu da tehlikeli arkadaşlar. Şimdi gelelim 2021 boğasına, 65.000 ve 69.000 tepesine. Orada neler yaşandı? Bak, Bitcoin eski rekorunun biraz üstüne gitti. Tekrar düşüşe geçti ve ayı piyasası başladı. O esnada bu alttaki indikatör ne yaptı? Bak, yeşil beyaza döndü. Şimdi de yeşil beyaza döndü. Ortalamayı kesti. Ortalamayı kesti. Bitcoin dibini yaptı 28.000 dolarda. Bitcoin dibini yaptı 49.000 dolarda. Öyle düşünün. <clears throat> Buraya kadar paralel gidiyor aslında. Daha sonra Bitcoin 28.000'den 69'a bir daha gitti. Daha sonra Bitcoin 49.000'den 73.000'e bir daha gitti. Bakın senaryolar aynı şimdilik. Ve alttaki de turuncuya doğru bir retest hareketi yaptı. Ve alttaki turuncuya doğru bir retest hareketi yaptı. Benziyor mu arkadaşlar? Evet, çok benziyor. Çok benziyor. Yani acaba 2021'deki gibi mi yapacaklar? Orada da Elon Musk vardı biliyorsunuz. Onun gazıyla millet işte artık 100 bin gelecek demeye başlamıştı. Şimdi Trump var. Trump'ın gazıyla 100 bin gelecek demeye başladı insanlar. Geleceği varsa göreceği de var. Netice olarak arkadaşlar düşen trend kırılmış ve ben mala girmişim, doğru mu? Buradan boğa gelse benim işime yarar. Ama gelmezse de ona göre hareket ederim arkadaşlar. Neyse, toparlıyoruz. Şimdi arkadaşlar geçenlerde güzel sinyaller gösterdik. Düşen trend kırıldı. Şu an ekranda da göründüğünüz gibi. Aylardır biz bu anı bekliyoruz. Diyoruz ki bir, yükselen tepe yapılacak haftalıkta, yapıldı. 2, Golden Cross gelecek günlükte, geldi. 3, düşen trend kırılacak, kırıldı. 4, MACD haftalıkta al verecek, verdi. 5, yani her şey olağanüstü gidiyor arkadaşlar. <laughs> 5'i şöyle anlatayım size. Yani bütün bunların birleşimiyle yükselişin gelmesi ve o da geldi. Doğru mu? Tamam. Buraya kadar her şey okey. Olması gereken neyse biz bunu uyguladık. Şimdi arkadaşlar bazen değil genelde bir mala girerken arkadaşlar bunun garantisi olmaz. Yani her zaman zarar edebilirsin sen bu işte. Doğru mu? Mala girerken zarar edebiliyorsun. Bunu göze aldığın için mala giriyorsun zaten. İlk etapta terste kalabiliyorsun. Yani bugüne kadar bütün sepetlerimizde ilk etapta geri çekilmeler yaşandı. Daha sonra rally gelince güzel şeyler yaşandı. Doğru mu? Yani milimetrik en dibi sıyıramazsın. Milimetrik en tepeden satamazsın. Bu bir gerçektir, bilimseldir arkadaşlar. Yani demem o ki şu an olması gerekeni yaptık biz. Ama haftalık kapanış kötü gelirse, uzun iğneli bir şekilde düşen trendin tekrar altında ve Tether dominansı da yükselen trendinin üzerine atarsa tekrardan o zaman muhtemelen birçok insanı ters köşeye yatıracaklar arkadaşlar. Biz nasıl hareket edeceğiz? Şimdilik haftalık kapanışı bekliyoruz. Sakince bekliyoruz. Buradan bir ihtimal tekrar yukarı kırarız. Retest sonucu yükseliş yeniden başlayabilir. Doğru. Yani normalde bu olması gerekir. Ama haftalık kapanışa kadar ben beklemedeyim. Haftalık kapanış kötü gelirse o zaman ne yaparım sizce? Tekrardan nakite geçerim diye düşünüyorum. Yani bu iş böyle arkadaşlar. Zaman zaman sahte kırılımlar yapabilir. İşte şu an kırılım sahte mi değil mi? Henüz belli değil arkadaşlar. Ama şu da bir detaydır. Others Dominance desteği kırdı. Doğru mu? Ve hala düşmekte. Ve altcoin'leri eziyorlar arkadaşlar. Şimdi tekrardan Others Dominance sert yükselip trendin üstüne atabilir mi? Atabilir tabii ki. Ama bunun da bir detayı var. Haftalık grafiğimizde güzel kapatacağız arkadaşlar. Yani kötü kapanış gelirse sıkıntı. Çünkü aylıkta olumsuz sinyallerimiz de var. 2 haftalıkta olumsuz sinyallerimiz de var. Az önce değindik. Aylıkta ve 2 aylıkta <clears throat> çok ciddi önemli sinyallerimiz var negatif yönde. Bunları yabana mı atacağız? Hayır, atmayacağız. Olumlu sinyalleri yabana mı atacağız? Hayır, atmayacağız. Peki burada doğru olan nedir? Olumsuz sinyaller var, olumlu sinyaller var. Ne yaparsın? Düşen trendle kırılmış mala girersin. Olumluları görürsün, görmezden gelmezsin. Doğru mu? Ama mala girdikten sonra da olumsuzları görmezden gelemezsin. Diyelim olumlu şeyler tekrar olumsuza gidiyor. Ne olur? O zaman tekrar sert düşüş trendi başlar. Ve çoğu zaman biz bunu erkenden öngörebiliyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Yani planım belli. Pazara kadar değil, mezara kadar <laughs> arkadaşlar. Pazara kadar düşüneceğim. Bakacağım. Haftalık kapanış nasıl gelmiş değerlendireceğim. Eğer kötü gelirse pazartesi size kara haberi verebilirim. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.